Ay anam ay. Ay anam ay ay ay. Kızım yastık koy şu ayağımın altına. Ay görüyorum başımıza gelenleri.
Badır'ım ben ne yapayım? Ne istersin benden?
Geldiğimde vızır vızır çalışıyordunuz. Şimdi boş boş oturuyorsunuz. Kalkın sofraya kurun, bir şeyler hazırlayın.
Yemek hazır birazdan.
Zahmet oldu sana Orhan'ım. Nazara da kalk git bak. Dibi tutmasın yemeğin.
Ha tamam. Çok acıyor mu ya?
Ah. Oh.
Kızım nasıl ettin böyle ya? Merdivenden inerken çok mu acele ettin? Ne yaptın ya?
Çamaşır yıka. Ütü yap. Yemeği hazırla. Koskoca ev. Temizle babam temizle. Temizle babam temizle. Öyle koşturmadan olmuyor o işler. Vallahi yatacak yer verdiler ya. Ayıptır söylemesi, it gibi çalıştırdılar.
Keşke gitmeyeydin.
Neyse olan oldu artık. Biraz dinleneyim geçer. Ay ay anam ay. Sen bana bir ağrı kesici verecek misin?
Ha, dur getireyim.
Siz niye patates gibi oturuyorsunuz? Olcan kalk kumandayı ver. Aybike git çarşaflarımı değiştir.
Temizdir, temizdir.
Hasta halimle bir şey istedim senden değil mi Aybike? İstemez. Kalkar kendim yaparım.
Tamam, tamam değiştiriyorum.
Al Badır'ım.
Olcan bir çay dök.
Ee, başka bir şey ister misin?
İçine limonları küçük küçük kes doğra. Öyle kafam gibi kesme limonları. Hadi oğlum.
Tamam.
Oh insanın evi gibisi yok vallahi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.